Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben evimi terk ettim ve bu yüzden arkadaşımda kalmaya başladım. Evet arkadaşlar, ben de kalıyor artık. Ben bu durum için mutluyum. Sen? Ben de mutluyum. En güzelini yaptın sen kanka. Bence de kanka. Arkadaşlar biz şöyle düşündük. Biz her gün birlikte olacağız. Aynı yerde çalışacağız. Aynı yerlere gideceğiz. Aynı şeyler giyeceğiz. Aynı şeyler içip yiyeceğiz. O yüzden bizim sizin dedik ya, bir günlük sizinle vlogumuz olmasın mı dedik. Ve bir karar verdik. Bugün birlikte vakit geçireceğiz. Siz de siz de geçirdiğimiz vakiti göreceksiniz. Neler yapıyoruz, ne yapıyoruz, işte dışarıda ne yapıyoruz, ne giyiyoruz falan diye sorarsanız şimdi göreceksiniz. Öncelikle üstümüzü değişelim, makyaj yapalım, sonra dışarı çıkalım. Ama dışarı çıkmadan önce nereye gideceğimizi planlayalım. Şimdi üstümüzü değişmek için bizi bekleyin. Okus pokus. Birazcık da makyaj yapalım. Bu arada aynı makyajları yapmaya bayılıyoruz biz. Oh be, aynayı açınca çok güzel oluyormuş. Tamam. Şimdi nereye gideceğimizi sürpriz olsun, size söylemeyelim. Her yere gideceğiz. Onu söyleyelim. Neyse, bay bay. Ben buranın müdürüyüm. Ve size yapacaklarınızı söyleyeyim. Biriniz kapının önünde çocukların dışarı çıktığını mı çıkmadığını mı kontrol edip kapının önünde duracaksınız. Biriniz de hep çocuklarla ilgilenecek. Onların ne yapacağını, ne yaptıracağını, oyun oynayacaklarını, onların her şeyi ona belirleyecek, tamam mı? Hanginiz kapının önünde bekleyecek? Ben beklerim. Ben de çocuklarla ilgilenirim. Tamam, ben gidiyorum. Sen kapının önünde bekle. Sen de çocuklarla ilgilen. Kolay gelsin. Sağ olun. Arkadaşlar biz bir gün boyunca biliyorsunuz ki biz anaokulu öğretmeniyiz. Yani ben bir tek anaokulu öğretmenliği okumuştum yarı dönem. O yüzden birazcık bilgi biliyorum. Çocuklar, isimlerinizi söyler misiniz? Ben Can. Tamam. Ben Berk. Tamam. Ben Büşra. Ben Esra. Tamam çocuklar, çok tatlısınız. Hadi birazcık oyun oynayın, sonra uyku vakti. Ne oynamak istersiniz? Yakalambaç. Siz oynayacak mısınız? Ben de size eşlik edeyim mi? Sen oynama. Beni istemiyor musun? Evet, sen çok salak birine benziyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne diyorsun sen be? Tamam, sakin ol. Ama böyle lafları kullanmamamız gerekiyor arkadaşlarımızın yanında ve normal olarak. Bir daha söylemek yok, tamam mı? Tamam, özür dilerim. Ama bir dahakine kabul etmem. Bu son olsun.
Tamam. Bu arada birinizden duydum, birinizden daha duymak istemiyorum ben böyle laflar. Tamam mı? Tamam. Şimdi yakalambaç oynayın. Ebeleyeceğim, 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 ebeleyeceğim. 2 saat sonra. Çocuklar, uyku vakti. Aa, tamam. Ben uyumayacağım. Ben de uyumayacağım. Ama çocuklar, uyku sizin için çok faydalı bir şey. Ve uyumazsanız büyüyemezsiniz. Ama uyumak istemiyorum. Neden? Çünkü bunu söylemek istemiyorum ama benim annem ölü ve onu rüyamda görmek istemiyorum. Canım. Ya tamam. Çocuklar bakın, uyumayın ama arkadaşlarınız uyurken gürültü yapmanızı istemiyorum. Uslu uslu oturun, resim yapın, boyama yapın. Tamam mı? Başka bir şey istemiyorum. Sessiz olun yeter, tamam mı canlarım? Tamam öğretmenim, yeter. Hadi oturun bakalım. Sen oraya, sen de oraya otur. Hadi resim çizin. Uf, sonunda. Nasılsın? Uyudu mu çocuklar? Ya 2 tane erkek çocuk uyudu da. Can'la Berk uyudu ama işte Büşra ve Esra uyumuyor. Neden? Ya Büşra'nın annesi ölmüş de rüyasında onu görecek diye çok korkuyor. Canım ya. Zavallı kız. Evet, ben de çok üzülüyorum. Neyse, çocuklara yemek hazırlayalım. Gel. Gel yardım edeyim ben de sana. Yemekler hazırlanır. Çocuklar hadi gelin. Koyuyorum yemeğinizi. Sen gidip çocukları uyandırır mısın? Tamam canım. Ah. Hadi gelin. Geldik. Tamam. Geldik. Çocuklar hadi kalkın. Geldim.
<coughs> Can hadi kalk. Can. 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 Ne oluyor ya? Açsana kapıyı, ne oluyor? Can uyanmıyor. Ne? Can. Can, bir şey oldu sandım. Niye uyanmıyorsun? Ya korkmayın ama şaka yapmak istedim. Üf, böyle bir daha şaka yapma. Korkuyorum. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.